Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün yanımda Türkiye Colt birincisi var. Kardeşim hoş geldin Teddy.
Hoş bulduk.
Sen Türkiye Colt birincisi misin şu an? Oha, baksana vuruşlardan belli.
Evet.
Ama ben seni yeniyorum şu an 1-0. Yatarsam böyle ben mi kazanacağım?
Evet.
Oo, nasıl benim mermiler?
Güzel bayağı.
Bak bir laf var, bilir misin? Bu alemde teksin, mermilerimi yersin. Öyle miydi? Kanka çok vuruyorsun ama ya. Birazcık uzaktan vur istersen. Ama vurması da zor oluyor ha. Nasıl doşlarım? Oğlum sinirlendi. Sinirlendi ya. Lan Teddy niye sinirleniyorsun oğlum? Püh, elimin ayarı. Heh, oley. <laughs> Kanka o benim ultiyi görmedin değil mi ya? Pardon. Biraz şey at.
Gördüm. O güzel.
Arkadaşlar Teddy'nin de YouTube kanalı var değil mi? Söylesene YouTube kanalını.
Evet. NSB
NSB Teddy arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Oo! Oo! Dostlarım nasıl? Kanka. Hayır be! Yakındı be. Aa! Yes! Evet, Türkiye Colt birincisini mi yeniyoruz yoksa Samet Parlak? Kanka nasıl oynuyorum, doğru söyle.
güzel. Bayağı iyi. Dodge'lar falan.
Hayır! Yeah! Oğlum nasıl yeniyorum ben seni?
Bilmem.
Bilerek mi yenildin lan, doğru söyle.
Yo, iyi oynadım bayağı.
Ben iyi mi oynadım? Oha arkadaşlar, nasıl yendim ben de bilmiyorum ama.
Yo, iyi mi bence?
Nasıl yeniyorum oğlum ben? Ben oyunu bilmiyorum. Biliyormuşum değil mi? Öğrenmişim biraz.
Evet. Bayağı oynadım.
Evet arkadaşlar ama olmadı şimdi. Sen direkt şey aldın. Ah be. Lan keşke burada yenip çıksaydım arkadaşlar ya. Yendim belli. Ama bu sefer oynayamadım hiç ya. Lan ilk başta bilerek yenildim değil mi?
Yo.
Arkadaşlar bilerek yenilmedi ama ben ilk başta konsantre oynadım. Şimdi konsantrasyonum gitti. Baksana abi, ateş etmiyorum. Ben niye ateş etmiyorum?
Biraz vereyim mi ki?
Ne vereceksin?
Ki yani istek.
Yo. Oyna. Arkadaşlar daha demin maç nasıl oynuyordum, şimdi nasıl oynuyorum ya. Keşke daha deminki gibi oynayabilsem. Aha kanka bittin sen.
Oğlum nasıl ölmedi ya?
11'e 0 oldu. Neyse kanka ben burada bir beraber yapıp kaçarım. Oğlum senin silah daha çok vuruyor. Ben daha demin nasıl yendim arkadaşlar ya.
Bilmiyorum.
Ulan adam yok ediyor. Kaç kaç kaç. Lan ilk maç iyi oynadık da sonradan çöp olduk arkadaşlar. Valla adamı vuramıyoruz.
Baksana abi 300 canı kaldı.
Bunu
1-1 oldu. Geç geç şimdi buradan geç. Evet arkadaşlar, Türkiye Colt birincisi görüyorsunuz, 1200 kupa. Kardeşim nasıl yaptın sen Türkiye Colt birincisi?
soygunda gece.
Soygunu da gece yaptı.
Ne 12-13 saat ne 1250 işte 1250 kasar.
Gece sabaha kadar oynuyor musun? Arkadaşlar görüyorsunuz. Kanka bir de hesaplaşma oynayalım ya. Açsana hesaplaşma. Evet arkadaşlar, Teddy ile diğer map'imize geçiyoruz. <laughs> Büyük ihtimalle Colt vs Colt'u alacaktı. Ben o yüzden çıktım hemen. Çakallık yaptım. Teddy burada sen mi alırsın ben mi?
Oyundan at.
Oyundan mı attı?
Benim telefon markası biraz şey kötü. Şu an geliyor. Ölmemişim herhalde.
Gel gel, sıkıntı yok. Ben zaten fazla elmas toplamadım.
Bot olmadı. Ha, ölmüşüm.
Öldün mü?
Aha.
Aga be.
Ne, ölmüşüm. Girdim.
Dur abi ben bir win alayım geleyim.
Tamam. İstediğimiz karakter mi Colt mu?
İstediğin karakteri alabilirsin. Colt mu oynayacağım burada?
Ha, Colt da
Bu aşk böyle bitemez. Arkadaşlar aranızda Türkiye başka bir şey birincisi olan varsa VS videosu çekebiliriz, yoruma yazın. Demiştim sizlerle video çekeceğim diye. Adam arkadaşlar yememiş, içmemiş, şey yapmamış, kasmış kupa yani. Allah. Lan!
alıyordun ha.
Vallahi alacaktım ha. Kaç kaç kaç. Ha! Hayır! Abi nasıl öldüm ya? <laughs> Cana bak. Oğlum harbi iyi oynuyor arkadaşlar ya adam. Teddy nasıl oynadım?
İyi bence iyi.
Bu aşk böyle bitemez. Lan Teddy yine mi sen? Onunu. Evet, Türkiye birincisi mi? Samet Bardak mı? Kim alacak? Kanka senin yaş kaçtı?
17
17 yaşında. Oğlum o ne lan? O ne oğlum? Oğlum bu sal lan. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Bam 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 bam. <laughs> Kanka nasıl vurdum ama?
Güzeldi orada. Çekmen.
Oğlum bir şey soracağım. Senin tepkilerini aldırdın mı?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Ne seviniyorsun ne üzülüyorsun. Bak kazanınca sevinmiyorsun, yenilince üzülmüyorsun, ağlamıyorsun, gülmüyorsun. Sen büyük aşk acısı çekmişsin oğlum, ben bilirim bu halleri. Değil mi?
Yok.
Ya da gece gündüz oynamaktan artık alışmışsın her şeye. Olabilir mi?
Evet biraz yorulduk.
Adam yorulmuş arkadaşlar hayattan. 17 yaşında hayattan yorulmuş ya. Kardeşim böyle olmaz, enerjik olman lazım.
Ders çalışmaktan. Yani başka bir yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar adamın hayat enerjisi kalmamış, görüyorsunuz.
Bu aşk böyle bitemez. Lan Teddy! Oh! Oh! Arkadaşlar ya adam alıyor beni. Kaç kaç oldu? 2-1 mi oldu?
2-1 sanırım. Hesaplaşmada mı orijinal?
Hesaplaşmada.
Toplam 2-1.
2-1 arkadaşlar, o beni yeniyor. Oo, Teddy gel buraya. <laughs> Kanka ne oldu? İyi oynadın mı? Oğlum sen çakalsın var ya tam Teddy. Arkadaşlar arkadan arkadan geliyor oradan çaktırmadan.
Evet.
Lan seni var ya. Oha lan bul kafama vurdu yalnız. Neyse 2-2 oldu. 3'te bitsin burası.
Tamam. Son yani.
Bu map 3'te bitsin son. Evet arkadaşlar 3 olan kazansın dedik. Teddy yine aldı karakterini. Bakalım kim kazanacak. Bayağı bir çekişme var şu an. VS'miz çok çekişmeli geçiyor arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Teddy çok iyi oynuyor. 1200 kupa. Sadece şeyle, kodla. Adam bir makina resmen. Arkadaşlar Teddy'nin kanalına abone olun bak, adam uğraşıyor, yıllardır uğraşıyor. İzlenmesi az diye video atmıyor, morali bozuluyor değil mi?
Evet ya öyle.
Teddy bizim benim kanalıma da abone olmuyorlar. Söylesene abone olsunlar.
Abone olun. Emeğin hakkını verin.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bekliyoruz desteklerinizi. Selamünaleyküm.
Allah.
Selamünaleyküm. <laughs> Hadi bakayım, bunu da ben aldım. <laughs> Evet arkadaşlar yarım saat bekledikten sonra bir maç bulduk. Şimdi ne yapıyoruz bunlara? He, ben burayı tam bilmiyorum, bana öğret.
Civata top. Ama bunlar sert rakip.
Bir tane öldürdüm. Adam öldürmek önemli değil mi? Civata mı toplamak önemli?
Civata.
Aldım bir tane. Sağdakini mi alayım? Ben bir sağa bir sola mı gitmem lazım ne? Aldım bunu da.
Yani civataları toplamak yeter.
Oha. Kim aldı robotu? Onlar mı aldı?
Onlar robotu durdur ya. Önemli olan son.
Robot geliyor. Vur lan robota. Oğlum robot çok vurdu lan. Oğlum adamlar içimizden geçti lan.
Bunlar yüksek rakip yani.
Abi çık çık, bunlarla oynanmaz.
Bak yine
Çık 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 çık. Bir kişi öldürdüm arkadaşlar, video bitirelim burada bence. Güzel vs oldu. Bir daha da 37.000 kupayla böyle hiç girmeyin arkadaşlar, görüyorsunuz. Yok ediyorlar. Kardeşim söylemek istediğim bir şey var mıydı?
like atsın.
Like atın, abone olun arkadaşlar. Kardeşimizin de kanalına abone olabilirsiniz. Açıklamada olacak. Buradan da benim kanalıma abone olup buradan diğer videoları izleyebilirsiniz. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.